Vali Çelik şehitleri unutmadı, şehit aileleriyle sohbet etti, mezarlara karanfil bıraktı. Kütahya Valisi Ali Çelik, Kurban Bayramı arifesi nedeniyle Kütahya Hava Şehitliği'ni ziyaret etti. Vali Çelik'e ziyarette Belediye Başkanı Alim Işık, İl Emniyet Müdürü Necmettin Koç, İl Jandarma Komutanı Mustafa Çekiç, daire müdürleri eşlik etti. Kütahya Hava Şehitliği ziyareti sonrası açıklamalarda bulunan Vali Çelik, şehitlerin rızasını kazanabilmek için ziyarete geldiklerini söyledi.
Biz Arefe gününde şehitlerimizin rızasını, onların aileleriyle beraber olmak için şehitliğimizde bir duamızı yaptık, ziyaret yaptık. Ailelerimizle beraber şehitliğimizdeki şehitlerimize dua ettik.
Kurban Bayramı öncesi önemli uyarılarda da bulunan Vali Çelik, sosyal mesafe ve maske kuralını hatırlattı.
Özellikle şunu istirham ediyorum. Muhakkak bizim hasretlerimiz çok değerli. Biz bunlara yaşatarak bugünlere geldik. Bayramlarda, bu bayramda bayramlaşmayı mümkün olduğunca uzaktan, kalpten, teknolojinin vermiş olduğu imkanlardan yararlanarak kutlayalım. Fiziki temastan lütfen kaçınalım.
Vali Çelik konuşmasının sonunda yola çıkacak vatandaşlara da uyarılarda bulundu.
Trafiğe çıkacak arkadaşlarımızın, hemşerilerimizin, tanıdıklarımızın, bizlerin mümkün olduğunca trafik kurallarına riayet etmesi lazım. Bu trafik kazalarında şimdiye kadar çok ciddi canlar kaybettik. İnşallah bundan sonra bu canları kaybetmeyiz. Özellikle hız kurallarına riayet etmeleri, emniyet kemerlerini takmaları, cep telefonuyla araç başındayken sürücülerimizin başta olmak üzere cep telefonu kullanmamaları, trafik yol ve işaretlerine uymaları büyük önem arz ediyor. Kurallara uyduğumuz müddetçe birçok riskten korunuruz.
Vali Çelik ve beraberindeki heyet Kütahya Hava Şehitliği ziyareti sonrası polis şehitliğine geçti.